F fonksiyonu ve g fonksiyonun kuralları bu şekilde verilmiş. F2 eksi GA eşittir 13 olduğuna göre A kaçtır diye soruyor. Öncelikle f fonksiyonunda 2'nin değerini bulmamız gerekiyor. F fonksiyonuna baktığımız zaman x eksi 2'yi x kare artı 1'e götüren bir fonksiyon olduğunu görüyoruz. X yerine acaba hangi sayıyı yazarsak burası 2 olacaktır? X eksi 2'yi 2'ye eşitleyerek bulabiliriz. Buradan x'in 4 olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu şu anlama geliyor. X yerine 4 yazarsak f2'ye karşılık gelen değeri bulmuş oluruz. Yazalım. X gördüğümüz yere 4 f fonksiyonunda x eşittir 4 için dersek f 4 eksi 2 eşittir. X yerine 4 yazarsam 4'ün karesi artı 1 olarak yazabiliriz. Buradan f2 eşittir 17 olarak bulunur. Yani f fonksiyonu 2 elemanını 17'ye götüren bir fonksiyon. Burası için 17 diyebiliriz. Acaba 17'den hangi sayıyı çıkartırsak 13 sayısını elde ederiz? Elbette ki GA'nın 4 olması gerekir. Şöyle yazabiliriz. G, A eşittir 4. G fonksiyonu A'yı 4'e götüren bir fonksiyon. Şimdi G'ye baktığımız zaman 4'e eşit olması için x yerine ne yazmamız gerekiyor? X yerine 2 yazmamız gerekiyor. X yerine 2 yazarsak bakın burada ne olacaktır? G 3 eşittir 4 olacaktır. Dolayısıyla G 3'ü 4'e götüren bir fonksiyondur. Yani burada bulduğumuz 3 değeri A'ya eşit olacaktır. A eşittir 3 diyebiliriz.